Arkadaşlar herkese merhabalar, Volkan Manav ben. Bugün size ne yapacağız? Bugün sizinle Huawei'nin Sound Joy isimli ürünle hep beraber detaylı olarak incelemesini yapacağız. Ya ben ürünle ilgili açıkçası incelemeye geçmeden evvel küçük bir şey anlatacağım size. Şimdi bu ürün bana geçen hafta geldi. Ben böyle geçen hafta açtım bunu. Böyle biraz baktım. Sesini falan test ettim. Oldukça güzel bir performansı vardı ama başka ürünleri incelemem lazımdı. Ve bunu bir kenara bıraktım. Şimdi geçtiğimiz pazar günü ben ofise geldim. Ofiste de bunu test edeyim dedim. Ve farklı farklı dosyalarla acaba işte bir şarkının işte F L A C dosyasıyla efendim söyleyeyim işte normal YouTube'daki bir şeyle farklı bir sesi var mı? İşte cihazlar arasında farklı bir ses verecek mi diye böyle bir kendi açımdan bir test yapmak istedim. Geldim oturdum ve bunu test etmeye başladım. Bir yirmi dakika civarında falan ben bunu test ettim ve biraz da dediğim gibi sesi fazla açmışım. Ve kapıyı arkadaşlar apartman görevlisi geldi. Dedi ki ya Volkan abi üst kattan şey var, şikayet var işte müzikten dolayı şikayet ettiler falan, hani müziği kapatır mısın dedi. Ya dedim kusura bakma kardeşim dedi. Ondan sonra dedi abi işte e, yani müzik sistemi herhalde iyi falan filan dedi. Ondan sonra bunu göster <laughs> bunu gösterdim ona. Dedim bundan çıkıyordu o ses. Adam inanamadı gitti tabii. Yani bundan çıkan ses hem çok yüksek hem de inanılmaz temiz bir ses. Yani sadece bir e, sese baktığınız zaman bunun desibel değeri değil de size gerçekten de tertemiz bir şekilde ses vermesi bence oldukça önemli. Bu da yani Huawei'nin Sound Joy isimli bu ürün de kesinlikle bize bunu sağlıyor. Huawei biliyorsunuz iki bin yirmi yılından beri aslında Devialet'te bir ortaklığı var ve bu ortaklık neticesinde de artık yeni ürünler de herhalde göreceğiz diye düşünüyorum. Fransız bir ses teknoloji markası Devialet baktığınız zaman e, Huawei'de bu noktada destek veriyor. Zaten Huawei biliyorsunuz yani telefonlarda işte Leica markasıyla, burada ses tarafında da Devialet'le beraber gerçekten de işi başka bir noktaya doğru sürüklüyor. Şunu çok net söyleyebilirim. Yani uzun zamandan beri gördüğüm yani bir, böyle birçok ürün inceledim. Yani bu kadar kaliteli ses veren bir ürün kesinlikle ama kesinlikle incelememiştim. Bunu çok fazla soran insan var. Açıkçası şuradan başlamak lazım belki. Yani bu ürünü kimler almalı diye e, soruyorsanız yani şunu söyleyebilirim. Yani benimki gibi bir ofisiniz varsa, ben böyle hani aile ofisinde, <laughs> aile apartmanında falan e, bir ofis açan bir insan olarak şunu söyleyebilirim. Kesinlikle e, burada sesi sonuna kadar açamazsınız. Ama bu ürünle özellikle ben mesela böyle bisikletçilerin falan su koyma yerine bunu koyarak çok daha e, performans alabileceklerini düşünüyorum bu üründen. Hem yolda giderken e, güvenlik tarafında kulaklık takılıyor. Kulaklık dediğim gibi çevredeki e, araçların sesini falan engellemesini sağlıyor. Ama bu ürünle beraber özellikle dediğim gibi yani tabii ki outdoor işi yapan, işte kamplara giden insanlar plajlara giderken bunu kullanabilirsiniz ama ben özellikle bisikletçilerin bu tarz ürünlere çok fazla değer verdiğini biliyorum.
Şimdi Huawei diyor ki yani bu ürünlerde baktığınız zaman geleneksel hoparlör ünitelerinde yani yüksek seslerde ciddi bir titreşim olur diyor. Ki gerçekten de bu noktada oldukça haklı. Fakat Huawei Sound Joy'da bu durum tamamen ve tamamen aşılıyor. Push and push adı verilen bu subwoofer konfigürasyonu var arkadaşlar, karşılıklı. Çift pasif radyatör sayesinde yüksek seslerde bile mükemmel bir ses deneyimi bizlere sunuluyor. Peki bu ne kadar mükemmel bir ses deneyimi var? Açıkçası bunun ne kadar yüksek, ne kadar e, temiz bir ses verebileceğini benim size gösterebilmem sadece ve sadece şu yaka mikrofonumun kapasitesiyle alakalı. Açıkçası bunların kapasiteleri de çok yüksek değil maalesef. Ama bu ürünle bir desibel testi yapabiliriz. Kaç desibel ses alıyoruz? Hadi gelin buna yakından bakalım. Valla çok basit yapacağımız şey. Şurada açma kapama düğmesi var abi. Ona basıyorum. Tamam mı? Zaten direkt olarak ışığı yandı. Hemen bunu koyuyorum. Şu anda arama başladı. Değil mi? Aynen, şu an arama başladı. Evet. Ses de geldi. Açıldım dedi. Şimdi hemen buradan mesela bunda N F C'miz var şu an bizim diye hatırlıyorum ben. Şurada N F C yeri var. Buraya evet getirdim. Getirdiğim anda eşleştirilsin mi diye gördüğünüz gibi burada soru soruyor. Eşleştirilsin mi diyor. Evet diyorum abi, eşleştirilsin diyorum. Kişilerimizi senkronize etsin mi diyor. Eşleştir diyorum abi. Bu kadar bağlandı. <laughs> Ya bak hop hemen direkt olarak kendi mesela şu anda videom abi.
İncelemesini yapacağız. Özellikle hem inceleme yayınlandıktan sonra hem YouTube tarafından hem de Instagram'dan Volkan Manav Official'dan arkadaşlar bana şunu soranlar oldu.
Evet.
Abi hani biz Xiaomi Mobile almayı düşünüyoruz ama bununla beraber bir de akıllı saat varmış.
Mesela en sonki videom abi direkt olarak şu anda çalmaya başladı.
Bu akıllı saatle ilgili ne diyorsun?
Bu da gayet güzel bir süreç. Yani çok basit bir eşleştirilmesi var. Yani telefonunuz ne olursa olsun N F C çipiniz varsa dokunduruyorsunuz abi. Ve direkt olarak hatta görüyorsunuz çalışmaya bile başlayabiliyor. Bu bence oldukça iyi, oldukça e, ayrıntılı düşünmüş bir detay. Şimdi arkadaşlar çok manyak bir test yaptım bu ürüne. Bundan bahsedeceğim. Huawei diyor ki yirmi altı saat boyunca bu üründe müzik dinleyebilirsiniz diyor. Ben de gerçekten de bu durum böyle mi diye bunu test ettim arkadaşlar. Şimdi bu üründe Bluetooth beş nokta iki var. Bakın bu çok önemli bir şey. Çünkü Bluetooth beş nokta iki bugün baktığınız zaman enerji verimliliği tarafındaki en iyi Bluetooth bağlanma yöntemi. Hatta mesela Bluetooth üç nokta sıfırlara göre falan yüzde beş yüze varan arkadaşlar bir enerji pe-, verimliliği performansı olan bir yeni nesil bağlantı yönteminden bahsediyorum. Peki bunun karşılığı ne oluyor derseniz hemen şöyle oluyor. sekiz bin sekiz yüz miliamperlik bir pil de yine bunun içinde oluyor. Sabah saat sıfır sekiz on dörtte ben teste başladım.
E bunun yani tabii ki sesini sonuna kadar açmadım ama yüzde otuz, yüzde yirmi, yüzde kırk o aralarda gezdim açıkçası. Ertesi sabah saat sıfır sekiz on dörtte hala bunda şarj vardı ve ben ya bu nereye gidecek, bu iş nereye gidecek diye bunu test etmeye devam ettim. yirmi dört saat bittikten sonra saat on yedi on dörtte, yani teste başladığımızın tam otuz üç saat sonrasında bu üründe yüzde on pil vardı arkadaşlar ya. otuz üç saat ya, otuz üç saat bu dayandı abi. Böyle bir şey var mı ya? İnanılmaz, gerçekten inanılmaz. Ha, Huawei yirmi altı saat diyor. Belki yüzde yüz, e, yani seste yapmışlardır bu testi, bilemiyorum ama yani yüzde yüz zaten dediğim gibi yani sürekli bunu yüzde yüz dinlemeniz de çok mümkün değil. O yüzden mutlaka bunun sesini belli bir noktada kısıyorsunuz. Ya otuz üç saat abi ve yüzde on diyorum bak, muhtemelen ben bunu kullanmaya devam etsem otuz üç, otuz beş saat, otuz altı saat daha ben bunu kullanabilirdim. Bu rakamlar gerçekten arkadaşlar böyle bir ürün için, ürün için inanılmaz. kırk wattlık hızlı şarj desteği bu üründe bizlere sunuluyor. Tabii kutu içinden arkadaşlar kırk wattlık şarj adaptörü çıkmıyor ama Huawei'nin birçok ürününde şu anda kırk wattlık hızlı şarj aletleri zaten kutu içinden çıkan bir durumda. Zaten Huawei ekosistemindeyseniz arkadaşlar bu ürünü çok rahat bir şekilde kırk watt hızlı şarj aletiyle şarj edebilirsiniz. üç saatte de sekiz bin sekiz yüz miliamper pilin yüzde yüz dolduğunu da belirtelim. Tasarım tarafını da söyledim ama bir daha üstünden geçeyim. Şu üstündeki bu, e, gövde kumaştan yapılmış. Zaten bunu tırnağınızla böyle yaptığınızı hissediyorsunuz. Bu da açıkçası bunun elde tutma hissiyatını çok ciddi anlamda arttırıyor. Arkadaşlar bu üründe tabii ki I P altmış yedi sertifikası var. Peki bu ne anlama geliyor diyorsunuz. Hemen bunu deneyelim. Şu an müzik çalıyor. Açalım biraz sesini derseniz. Bunu bunun içine
Aa, ürün bozulmaz mı öyle? Ne yapıyorsun?
<laughs> şu an gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şu an bakar mısın nasıl çalıyor? Bak. <laughs> Hay, çok iyi ya. Yani su geçirmiyor yani.
Denizin altında çalabiliriz.
Aynen, denizde bile şu an çok rahat bir şekilde bunu kullanabilirsiniz. Allah. Baba su. <laughs> Abi her yer su oldu. Ben kapatayım ama dediğim gibi denizde de suda da çok rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Şu anda suyu da her yere fışkırtıyor. Bence bu hoparlörün, yani bunun kesinlikle en önemli özelliklerinden bir tanesi bu, atıyorum burada dururken bundan görüşme de yapabiliyorsunuz. Hadi gelin şimdi bunu deneyelim. Şimdi hemen e, teknobura nokta net'in sevgili haber müdürü Ender Öztürk'ü arıyorum şu anda. Zaten telefondan bunu istediğiniz yerden, hani nereden istiyorsunuz oradan biliyorsunuz ki şu an çalıyor. Sesi açalım, sonuna kadar açalım şu anda.
Yükseldi ses.
Alo.
Ender'cim.
Merhaba Volkan abi, nasılsın?
İyiyim sağ ol canım, sen nasılsın?
Ben de iyiyim.
Şimdi e, şu an sana şunu soracağım öncelikle.
Çalışıyoruz.
Sesim nasıl geliyor Ender?
Sesin güzel geliyor. Bluetooth kulaklık mı var?
Yok hayır. Daha enteresanı var. Bu Huawei'in yeni nesil bir e, Sound Joy diye bir ürünü var ya. Onu, onu şu an test ediyorum ve şu an ondan hoparlörden konuşuyorum şu an yani.
Evet.
Telefon şu anda burada masada. Şu anda yani Bluetooth hoparlörden konuşuyorum abi.
Mikrofonu baya baya iyi. <laughs> O zaman öyle söyleyeyim.
Yani kesinlikle çok iyi. Ben e, ses tarafında da şu an hani oldukça başarılı bir ses var içeride. Tabii mikrofondan ne kadar geliyor karşı tarafa. Şu anda da bu arada e, seni de kayıt ediyorum şu anda videoyu kardeşim. Videoda sen de çıkacaksın. Sesin çıkacak yani en azından.
Ha, sesim çıkacak.
<laughs>
Ama sesin gerçekten böyle Bluetooth kulaklıktan konuşur gibi böyle gürültüsüz geliyor.
Vallahi şimdi ya bence bu oldukça güzel çünkü yani çünkü bence bu oldukça güzel çünkü neden?
Çok net.
Ee, ya böyle bir özelliğin böyle bir üründe olabilmesi hani bence hani özellikle bu ürünü mesela düşünsene bisikletinde mesela taşıyan insanlar olacaktır. Bisikletinde adam bu ürün taşıyacak ve müzik dinleyecek, işte telefon çalacak. Telefona cevap verdiğinde telefonun eline almadan abi yine aynen dışarıda bile olsa ki şu an ses çok iyi, en azından konuşmaya devam edebilecek yani.
Aynen öyle.
Yani.
Baya baya başarılı.
Kesinlikle ben de oldukça beğendim. Ses de güzelse sana buradan teşekkür ediyorum kardeşim o zaman.
Ne demek abi, her zaman.
Seni öpüyorum. Görüşürüz Ender'cim.
Tamamdır. İyi incelemeler sana. Kolay gelsin abi.
Bay bay kardeşim. Teşekkür ederim. Hoşça kal. Bay bay. Yani gördüğünüz üzere böyle bir üründen sesli görüşme yapabilmek de kesinlikle ama kesinlikle oldukça iyi bir detay. Şu an Huawei Mate kırk Pro burada arkadaşlar. Şimdi ben Huawei Mate kırk Pro ile bunu eşleştireceğim. Bunu dokunduruyorum şu anda. Ama tabii ki dokunduruyorum ama şu anda diğer telefonla eşleşik olduğundan dolayı eşleşmiyor arkadaşlar. Bunu söyleyelim. Hemen buradan e, bu telefonun e, Bluetooth'unu kapatalım. Tamam mı arkadaşlar? Bluetooth'unu kapatalım ve şu anda bu zaten tekrar aramaya başladı. Tekrar aranıyor arkadaşlar. Ben şu anda bunu hemen gördüğünüz gibi bağlansın mı diye hemen uyarı geldi arkadaşlar. Ve hemen bağlan diyorum ve direkt olarak şu anda evet buna bağlandı. Arkadaşlar bu ürünün bence en önemli özelliklerinden bir tanesi ve ben hani şöyle söyleyeyim, hani evde de kullanılabilitesinin ciddi anlamda arttıran şeylerden bir tanesi stereo ses desteği. Şimdi bu ürüne baktığınız zaman stereo ses desteğini arkada tabii ki bir tuştan, tuş yardımıyla da çok rahat bir şekilde yapabiliyoruz. En altta bir tuş var. Ona bastığımız zaman stereo eşleme için ikinci bir Soundjoy'u arıyor. Ama bunları sallayarak da bu şekilde, tabii şu anda su her tarafa geliyor ama bunu sallayarak da arkadaşlar çok rahat bir şekilde iki tane Soundjoy'u birbiriyle eşleştirerek A ve B kanalları olarak ses ayrılıyor ve stereo hoparlör inanılmaz bir şekilde bize sunuyor. Yani bir tanesi zaten çok güçlü. İki tanesiyle beraber stereo hoparlörle de beraber bunun nasıl bir performansa imza attığını gerçekten çok fazla merak ediyorum. Önümüzdeki dönemde bunun eğer ikincisini de bulursam <laughs> kesinlikle ama kesinlikle bunu deneyimlemek ve sizlere de bu deneyimi aktarmak istiyorum. Yine bence bu ürünün en önemli öne çıkan detaylarından bir tanesi stereo ses desteği.
Benim Huawei Sound Joy ile ilgili söyleyeceğim şeyler bu kadar. Açıkçası bu fiyat verilir mi verilmez mi? Takdir her zaman olduğu gibi sizin ama yani şöyle bir ürün aldığınız zaman da bunu uzun yıllar kullanıyorsunuz. Yani bunu bir kere aldıktan sonra bunu sürekli olarak her yıl değiştirmiyorsunuz. Bundan dolayı aslında bu tarz ürünlere para verirken en iyisini almaya çalışmak her zaman için çok çok daha iyi bir tercih olabilir. İlk verirken daha fazla para vermişsiniz gibi görünebilir ama bugün iki bin T L seviyelerinde satılan bu ürün bu anlamda kesinlikle ama kesinlikle kendi boyutunun ve kendi fiyatının ötesinde bir performansa imza atıyor. Yaz geliyor, birçok insan kamplara gidecek, plajlara gidecek. Bununla beraber bisikletçiler yine dolaşmaya başlayacaklar. Bu ürün gerçekten de tam bu tarz insanların ürünü diyebilirim. Hem şarj performansıyla, hem ses kalitesiyle, hem genel tasarımıyla, hem su geçirmezlik özellikleriyle, hem dörtlü hoparlör sistemiyle mükemmel bir kalite bize sunan Huawei Sound Joy bu tarz ürün arayan insanların tüm ihtiyaçlarını karşılayacaktır diye düşünüyorum. Benim ürünle ilgili söyleyeceğim şeyler bu kadar. Yeni videolarda görüşürüz arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.